Merhaba, hoş geldiniz sevgili izleyicilerimiz, takipçilerimiz. Yeni bir video ile yeni bir yorumla daha birlikteyiz. Şimdi bu haftaki aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor, duygu ve düşünceleri nedir? Başlıklı tarot yorumumuza geçiyoruz. İnşallah hepimizin en güzel hayrına olsun. Sevgiyle aldık, kabul ettik. Aklımdaki insan benimle ilgili ne düşünüyor, duyguları ne? Bir adım atar mı? Aramızda neler gelişir? Gelecekte bizi neler bekliyor? Bunları merak eden herkes için niyet ediyorum ve yorumumuza başlıyorum. Bakalım neler söyleyeceğiz. Önce duygu ve düşüncelerine bir bakalım. Sizinle ilgili ne düşünüyor? Gerçekte duyguları ne? Duygularında ne var? Evet, bir bakalım şimdi neler söyleyecek kartlarımız. Önce kartlarınızı aldım. Şimdi de yorumunuza başlıyorum inşallah. Nasılsınız? İyisiniz umuyorum. Lütfen enerji olarak kendinizi iyice serbest bırakın. Burada duyduğumuz şeyler bizimle ilgili ama daha çok kendi içsel dünyamızla ilgili. Bu yüzden kendi içimizde aynı zamanda şifayı da bulabiliriz. Hepimizin zaten doğuştan sahip olduğu bir biyoenerjisi var. O da çalışmayı bekliyor. Öyle diyelim. Şifaya da niyet edelim. Her konuda inşallah. Hadi bakalım güzel bir açılım olsun. Kupaların yedilisi. Oo güzel. Bayağıdır haber bekliyor sizden. İlginç. Bu insan kişilik karmaşası yaşıyor arkadaşlar. Etrafındaki insanlar bir dönem birlikteliğinizi çok kıskanmış. Ondan bir haber gelecek, merak etmeyin. O güzel bir kart beklerken yıkılan kule geldi. Ama ben gene de güzel bir yorum gördüm. Şimdi devam ediyorum. Öncelikle burada kupaların yedilisi elde edilmesi gereken bir insan olduğunu söyledi. Hedefiniz doğru, niyetiniz hayırlı. Bu insanla ilgili duygu ve düşünce dünyanıza daha sakin, daha şifalı yaklaşırsanız enerji olarak daha böyle arınmaya uygun ılımlı bir yaklaşımla hani yaklaşmaya çalışırsanız burada yoluna girebilecek bir niyet olduğunu bize gösteriyor. Karşı tarafın düşüncelerinde de böyle sıkıntı yaratmadan sanki bir şekilde iki insan birbiriyle iletişim kursun gibi bir niyet var. Pardon. Evet. Değnek Kralı, kendi dünyamda yaşadıklarımdan dolayı seni hiç sorumlu tutmadım. Ben ikimizin arasında olumlu gelişmeler olsun kesinlikle istiyorum. Değnek Kraliçesi, ayaklarını yere basan bir insan, bir kadın gördüm. Ben onun yanında olsaydım daha mutlu olurdum. Son zamanlarda biraz kıskanıyorum ve imrenmeye başladım. Hayal ettiğim, düşündüğüm doğru ama ben göründüğü gibi seçeneksiz kalan bir insan değilim. Bir şeyi düşünüyorsam ve istiyorsam gerçekten bir sebebi var. Zamana bırakmış gibi değil. Son zamanlarda birazcık özellikle enerji vermiyor veya özellikle adım atmıyormuş gibi kendimi göstermeye çalışıyorum. Hatta biraz kasıyorum. Buradaki enerji cimriliği ya da bir enerji kesintisi ya da blokajı olduğunu da gösteriyor tılsımların dörtlüsü. Ama bakın ana mesajı bu yorumda zaman. Zamanla aşılabilecek bir konu. Kendi kendine hallolmayı biliyor sorunlar. Buradaki en önemli mesaj kişinin aslında yalnız kalmaması gerek. Kah enerjinizle, kah gündelik düşüncelerinizle bir yerlerden onu gözünüz dahi ısırsa, takip ediyorsanız o zaman bu kişi aktif kalmaya devam ediyor. Ve düşünüldüğünü bilmek istiyor arkadaşlar. Duygusal manada size tutunmuş diyebiliriz. O yüzden belki bu kadar dolu gösteriyordur kendisine. Buradaki değnek kraliçesi açıkçası bu iki tepki yan yana geldiğinde ne oluyor? Çok istiyor. Çok böyle bir anda bir pozisyona geçmiş, bir tavra geçmiş gibi oluyor. Belli ki bir yerde sizi görmüş ya da takip etmiş. Değnek kraliçesi gerçekten istediğine karar vermiş. Veya gerçekten hani tutkuları veya bağlılıkları var. Buradaki ana mesaj bu. Ve belki biraz da ikinizin arasında gelişecek olan olaylara bir negatif enerji ya da büyü de engel oluyor olabilir. Bu işlem için de büyü bozma işlemi almanız gerekiyor. Tamam mı? Arınma, negatif enerjiden arınma, büyü bozma işlemi almanız gerekiyor. Ama en azından şunu bilmek lazım. Sen belki beni düşünmüyor gibi yapıyorsun ama kafan, ellerin, ayakların her şey benle ilgili dolu. Benle ilgili bir konuyla dolu. Sonuç itibariyle bu da size gelen bir şans ve buradaki değnek kraliçesi aslında birazcık hani bağlı ya da ne derler çok aşırı önemser gördüğünü gösteriyor. Evet, aşırı önemsediği heyecanlanmasından ve tavrının değişmesinden belli ama bu kişi merak ediyor. Bu kadın benim tam hayal ettiğim gibi ya da bu insan gerçekten tam düşündüğüm gibi olabilir mi? Eyvah diyor. Aslında bir şeyleri o da çok istemiş ve bilerek yapıyor. Buradaki değnek kraliçesi ise zaafları olduğunu veya tutkularına bu insanın yenik düşeceğini gösterdi. Çünkü siz çok güçlüsünüz aslında. Yani siz onu isterken aslında burada bu gözüküyor. O sizi düşünüyor ve çok güçlüsünüz aslında. Öyle diyeyim.
Evet, buradaki değnek kralı duygularınız yüzüstü kalmayacak. O sizin karmik bir sözleşmeniz var. Hem sözleşmeniz gereği hem de bu insan yanınızda bulunmaktan keyif aldığı için hayatınıza bu insan gelecek, adım atacak. Siz ilerleyen zamanlarda bir ay, bir yıllık süreçler, mesela bazıları için 2 ay, 3 ay içerisinde diyelim ki dilek ve niyetlerinizle ilgili gelişmeleri alacaksınız. Bu insanla ilgili dilek yaptığınız konularda dileğinizi kendinize tutuyor olacaksınız. Burada çocukça davranmaya gerek yok mesajı var. Ben senin çok iyi farkındayım ama kapılarım sana kapalıydı, kasıtlı olarak yapıyor. Tamam, şimdi aramızın iyileşme zamanı geldi mi? Adım geliştirme zamanı geldi mi diye düşünürseniz, ben diyor geçmişte sosyal ilişkilerden, çevremden çok fazla diyor darbe aldım ya da sorun yaşadım. Buradaki yıkılan kule bu insanın etrafındaki insanların böyle birazcık hani onun güven duygusunu yıktığını gösteriyor. Aşk ilişkileri bakımından da tabii genel bir yorum, zarar almış bir insan var burada. Buradaki yıkılan kule gerçekten hani böyle çok olmasını istediğiniz bir, iki, olmayan bir, ikincisi aniden elinize tutuyorken bir anda kaybettiğinizi düşündüğünüz ya da yıkıldığını düşündüğünüz, mesela yuvanız olabilir, değil mi, ilişkiniz olabilir vesaire. Bütün bunları aşacağınız yeni bir sanki geldiği zaman diyeceksiniz ki ah, ben bunu bekliyordum bu insanla ilgili bu konuyu aşmak için. Çünkü bu kişi de biliyor, siz de biliyorsunuz, ikiniz de yetişkinsiniz. Her insan kendi içinde yani başına oturduğu sorunları çözebilir. Ciddi niyetle ele aldı mı? Hani burada kupaların yedilisi çok hayal kurduğunda gösteriyor ama kişi artık bakın bir adım atmamış, ayağını yere basmamış. Bu onu havada bırakır. Bu yüzden ne diyor? Durumlar, koşullar ne kadar zor olursa olsun, isterse burada yıkılan kulenin en ana mesajı çok temelli inançlar dahi. Ya imkansız bu ya gibi gibi veya herkesin tutunduğu, güvendiği, sığındığı alanlar. İşte o değişmeyen olan her şeyi veya bütün blokaj ve engelleri bile olsa kuleyle, yıkılan kuleyle ne oluyor? Bertaraf oluyorlar. Siz o engelleri aşıp devam ediyorsunuz. Buradaki ana mesaj bu. O sizi istediğinden çevresine bahsediyor. Bakın sosyal ilişkileri çevresi iyi, güçlü bir insan var. Kraliçenin buradaki mesajı. Yani dişi figür olarak diyelim ki. Bir de değnek kralı gelmiş. Yani sizin onu istediğiniz kadar belli ki o da sizi istiyor. Buradaki tılsım kraliçesi duygusal manada sizden güç bulan birisi var dedi. Siz dediğim gibi isteklerinizi elinize tutuyorsunuz ama daha çok onun böyle hayal gücüne, duygularına çok hitap ettiğinizi bilin. Onun sizi elde etmek gibi bir gayesi var. Gerçekten sahiplenme arzusu var. Buradaki yıkılan kule ise hani aşılmayan konuların içerisinde büyüler, negatif enerjiler varsa onların da diyor en olmaz denilen şeyler bile bir anda yıkılacak ve siz artık istediğinizi alacaksınız buradan.
Ani bir değişim ama böyle imkansız olduğu durumlarda ne olması gerekiyor? Sizin kul hakkınız varsa, nasibiniz varsa o zaman belli ki bazı şeylerin yıkılması gerekiyor. Yeniden inşa edilecek sonra. Neyse gereken. O zaman hakkınızı öyle alırsınız. Yani buradaki ana mesaj duygusal olarak hakim olun, duygusal olarak kontrol altına alın. Gerçekten onu istediğinizde o biliyor ama ziyadesiyle bakın karmik bir sözleşmeniz veya kontratınız var. Ana mesaj Tılsım Kraliçesi'ndeki. O zaman diyor her yol açılacak. Bilhassa da ilerlemeyiş varsa, engeller varsa bunlar çözülecek. Ben şu enerji kartlarından da alacağım. Ama önce biraz daha tarot yorumlamak istiyorum. Şimdi duygu ve düşüncelerinde gerçekten bir şeyler olsa da bizi bir araya gelsek var. İmreniyor, hayal ediyor, uzaktan sizi izliyor. Tılsımların dörtlüsü dünyanıza çağırmak için henüz uygun zamanın gelmediğini ama diyelim ki 5 saat, 5 aylık zamanlar içerisinde uygun zamanın gelmeye başlayacağını gösteriyor. Ha 5 ay çok mu uzun geldi? Veya ilişkiye geçme bakımından diyorum. Hani öncesinde belki görüşeceksinizdir ama çok mu uzun geldi? O zaman ne yapacaksınız? Arkadaşlık bakımından hani arkadaştan sevgili rolüne bu insan geçebilir mi? Veya sevgili rolünden ciddi ilişki rolüne yarın bir gün geçer mi? Önce bunu bir anlamak gerekiyor uzatmamak için. Şimdi buradaki değnek kralı, tılsım kraliçesi iki insan yan yana gelse çok güzel olur. Yani etraflarındaki insanlar da çok istiyor tarzında bir mesaj var. Buradaki yıkılan kule size haber gelmeyen durumlarda ne yapacak, ne edecek, bendini aşacak bir şekilde o diyelim ki efendime söyleyeyim, olayı geçecek. Şöyle diyelim, tılsım kraliçesi, değnek kralı, iki insanın arkadaşça paylaştığı şeyler bu kişi için yeterli gelmiyor aslında. Daha derin bir duygusallık arıyor. Çünkü siz böyle önemli bir roldesiniz. Bilhassa gözde gibi ya da böyle kıymet ve önem verilen insan gibi bir roldesiniz. Bu yüzden buradaki kupaların yedilisi acele etmemenizi tavsiye etti. Farklı seçenekler de var. Onları da değerlendirebilirsiniz. Yorumun diğer kartları güzel. Bekletme süreçleri, enerji cimriliği bakın bir şekilde yıkılıyor ve size geçiyor. Gelecek kartı olarak. Yani bu ne demek? Burada kilitlenen enerji, hayrını da göreceksiniz bunun aslında. Hani doluyum, cimrilik, enerji cimriliği veya blokaj şeklinde gözüken kilit veya engel. İşte burada yıkılan kuleyle aşılmış oluyor. Yani aslında aranıza geçenler de önemli değil veya geçmiş de önemli değil. Bir şekilde, çünkü neden? Kaybetme korkusu var. Tılsım kraliçesi herkesin elde etmek isteyebileceği bir karakter. Hani bu ne demek? Sizi gizli gizli düşünüyor, bakın imreniyor, hayal ediyor, acaba birlikte olabilir miyiz gibi yan yana düşünüyor. Değnek kraliçesi ne demek? Yani biraz tutkuları konusunda saplantılı veya beğenisi konusunda. Çünkü Burada hem değnek kraliçesi hem tılsım kraliçesi gelmiş. Karşı tarafta değnek kralı olarak geliyor. Yani hem değnek kraliçesi hem tılsım kraliçesi gelince ne oluyor? Gerçekten şanslar sizden yana. Peki bize ne olacak, ben ne alacağım diye sorduğunuzda bir kere hayal etmeyi kesmiyorsunuz. Niyetiniz belli. Ama niyetinizi gelecekte evren tarot diyor ki oldurmayan durumlar, niyetinizi oldurmayan durumları, blokajları ben çözmüş olacağım mesajı tarot veriyor. Yani bir şekilde diyor size hasıl olacak. Veya size ters yapanlar, negatif yapanlar bakın pişman oluyor. Bu karşı tarafın pişman olup döneceğini de söylüyor veya yıkıma uğradığını da söylüyor. Sizinle birlikte olmadığı için ya da reddedilirse eğer. Çünkü belki de onun için çok önemlidir sizin varlığınız, bilemiyoruz. Şimdi herkes çok böyle deli divane peşinden koşuyor olmak zorunda değil, çok önemli diye. Ama ne aldığını bilemiyoruz ki insanların bizden. Yani güç mü alıyor, duygusal olarak saygı mı alıyor, bir şey mi paylaşıyoruz, ailesine, çevresine mi anlatmış, onun mu bozulmamasını istiyor? Bunu o kendisi biliyor. Ama en önemlisi dilek ve niyet burada elinize tutuluyor ve geliyor size. Öyle şekilde gözüküyor. Ben şimdi enerji kartlarına da bir geçeyim. Şimdi buradaki tılsım kraliçesi, yani sizin elde etme isteğinizin olması normal, görüşme isteğinizin olması normal ama o ise yıkılan kule. Evliyse evliliğer mesela ayrılıyor. Bir hanelerine, evlerine, yuvalarına yıkım gelecek. Çünkü bu arada karşı tarafın hanesinden size daha önce bir büyü de gelmiş. Bir ayırma büyüsü ya da dışlanmanıza sebebiyet verebilecek bir olay da olmuş. Buradaki tılsımların dörtlüsü zamana bırakılan konuların hallolması anlamına da geliyor. Karşı taraf iyi mi diye sorarsanız hayır değil. Burada yüzüstü yatmış, ağlayan, üzgün çocuksu ve sizle görüşmek isteyen birisi var. Değnek kralından belli. Yani ben ne diyor değnek kralı? İlişkiyle ilgili doğru bir adım atacağım. Siz istediğinizi alacaksınız tılsım kraliçesi. Şanslı yeni bir dönem. Değnek kraliçesi. Tutkularınıza ulaşmanız eskisinden daha kolay olacak ve bir dileğinizi, niyetinizi veya bir tutkunuzu bu insanla ilgili kucaklıyorken bulacaksınız. Buradaki tılsımların dörtlüsü, kupaların yedilisi şans kapıdan baktıracak ama istediğinizi vermeden boş geçirmeyecek, istediğinizi alacaksınız diyor. O dönecek mi diyenleri haline bakın nasıl pişman. Her yerden birisi atlıyor. Bakın aslında çok çılgınca da bir kart. Gerçekten yani bir şey burada istem dışı olarak hani artık hani emir yerine geliyor bir şekilde. Çünkü gizli gizli sizi düşünüyor. Hiç gösterdiği gibi değil bakın. Şans veya fırsatınız olacak bu insanla görüşmek için. Evet. Ben şu enerji kartlarına da bir bakacağım. Çünkü çok çektiler beni. Bir de duygularını açıklayabilecek güzel mesajlar alırız diye düşünüyorum.
Değnek kraliçesi. Son zamanlarda biraz fazla düşünmeye başlamış. O da dikkatlerden kaçmıyor. Onu da söyleyeyim. Pardon. Değnek kraliçesi. Elde edilmesi gerekli olan güzel kadın, beğenilen kadın ya da erkek olarak görüyor karşı taraf. Duygularını gizlediği doğru. Tılsım kraliçesi hızlı bir adım atacağını söyledi. Belki duygularınızı yüz yüze konuşmak istiyor. Ama özellikle duygularını soranlar için kupaların yedilisi yüzüstü bıraktığına inanıyor sizi. Çok fazla üzgünlük var karşı taraf. Ve tılsımların dörtlüsü de şey diyor. Arkadaşça geçirdiği zamandan memnun değil, duygusal derinlik için bazı adımlar atacak. Değnek kraliçesi çok beğeniyorum. Elde etme isteğim var, tutkularım var. Tılsım kraliçesi, siz bu dileği veya niyeti alırsınız. Değnek kralı. Birlikteliğimiz devam etse nasıl olur? Ben ona olumlu biraz kendimi göstereyim. Bakalım sizin de hayatınızda değişmesi gereken bir şeyler varsa değişecek. Hatta tılsımların dörtlüsü uzun zamandır haber alamayanlar için hayır unutmuş değil, tam tersine bilerek yapıyor ya da düşünüyor. Evet düşünüyor mu diyenlere evet. Veya işte düşündüğünü zaten belli ediyor ama sanki biraz böyle hayal ediyor, seçenekleri de var. Bazı şeylerin olabileceğine dair ve buradaki yıkılan kulede atacağı bir adımla yeniden canlanacağını, enerjinin güçleneceğini gösterdi. Yani yıkılmış bu insan. Duygularında bu var. Pişmanlık. Yıkılan kule duygularında, evet. Sanırım birazcık gururuna yenik düşürüyor ya da işte bir eril figürse mesela bu. Hani niye gittim, niye terk ettim, ben olmasam kim olabilir sanki? Bu benim kaderim değil mi? İşte bu aslında yıkılan kule buradaki arkadaşlar kaderdeki bir değişimi gösteriyor. Karmik kontratlarınız olduğu için aniden özenli bir şekilde tekrardan dönüşünü gösteriyor. Belli bir zamandan ziyade hareket veya adım gösteriyor. Öyle diyelim. Değnek kraliçesi geldiği için zaten çocukluğundan beri hayal ettiği karaktere yakınmışsınız. Ve duygusal olarak da size çekilmesi normal. Ha, araya başka şeyler giriyordur. Bakın girmiyor değil. Blokaj göstermiş tılsımların dörtlüsüyle. Büyüler giriyordur. Ben işlem tavsiye ediyorum. İsteyen bağlama işlemi de alsın. Aranızı güzelleştirmek adına son derece hızlı bir şekilde çalışır. Yani mutluluk verici bir şey gibi değil. Daha ziyadesiyle iki insanın sevgi duygusunu şifa yoluyla hani arttırmak adına bağlama işlemi alınabilir. Efendime söyleyeyim, büyü bozma işlemi şart, bağlama işlemi alınmalı. Ama yok değil, var dedim zaten araya giren, bozan. Ama siz burada İnancınızla, hani diğer yorumlarda diyorum ya, inancınızla sınanıyorsunuz, bekleyin falan diye. Tam tersine burada da direkt bir adım gözüküyor. Bağlayıcı olan şey onun adım atması veya konuşması olacak. Duygularını bir şekilde siz onu görürken de görebilirsiniz. Çünkü burada yüzünü gösterme de var. Bir de bu insan tılsım kraliçesi olduğu için çok fazla kıskanıyor diyebilirim. Kasıtlı olarak bir şeyleri çok içe kapatmış ve tılsım kraliçesi zaten siz onunla ilgili bir şey alacaksınız. Orada daha iyi anlarsınız gibi bir mesaja da sahip. Siz göreceksiniz mesajı veriyor tılsımların dörtlüsü. Kul hakkınızı kastediyor ama. Kul hakkınız neyse onu alacaksınız. Kıskananlar bakın çatlıyor burada, gördünüz mü? Felaket bir güzel bir şey de olabilir bu. Hadi bakalım. Değnek kralı vermiş çünkü başta. Ben onun başında duruyorum gitmedim der gibi. Duygusal anlamda duygularının başında da gözüküyor. Bazı bağımlılıklarından da bu ne demek? Yani iş bağımlılığı gibi öyle şey değildi. Mesela duygusal bağımlılık gibi sana ihtiyacım var. Bunlardan da efendime söyleyeyim kaçamıyor bir yandan. Sosyal medyadan takip ederken bunları da düşünüyor. Bakın. Kartları ters aldığım için saymayacağım ben bunu. Çok pardon. Evet. Değnek kralı. Hayret ediyorum. <laughs> Kartın nasıl zıpladığını gördünüz mü? Bakın. Buna kısmet deniyor işte. Bilemiyoruz ki kısmet nasıl nereden gelecek. Biz zannediyoruz ki hata yaptık. Halbuki kısmet var orada. Tılsım kraliçesi kısa bir zaman içerisinde haber geleceğini, kişinin daha çok kalıcı ilişki düşündüğünü gösteriyor. Kalıcı tılsımlar uzun vadeli konuları veriyor, tamam mı? Ay. Ben bu düşenleri de alacağım çünkü kendileri gösterdiler. Bir tane de kendi elimle seçeyim. Hadi madem tam olsun. Hadi bakalım. <laughs> Ay bakalım neler söylemişler. Öncelikle 4. çakra baş melek Rafael. 1. çakra baş melek Mikail. Değer kapısı. Yani. Şimdi geldi açıkla bunları. Hadi bakalım. <laughs> Ne demek istiyorum? Bu nasıl bir duygu ve düşünce? Şöyle, özellikle çakraları veriyor arkadaşlar. Çünkü enerji olarak direkt temas ediyor demek ki. Direkt etki ediyor ya da bir şeyler bu yönden dikkat çekiyor. Şimdi bir kere değer kapısı çok güzel. Çünkü dilek ve niyetlerinizin gerçek olduğunu haber veriyor. %100. Çok değer, işte buna cevap, Tılsım Kraliçesi'ne bir cevap gibi oldu. Çok istediğiniz şeyleri alacaksınız. Size çok kıymet verdiği için yeni bir kapı, kısmet kapısı.
Ama neden bilhassa değer kapısı olarak gözüküyor? Sizsiz kalamayacağı için ya da bakın üzerinde bir takım paralar, şanslar var değil mi? Bu içeride bolluk bereket gözüküyor. Bu ne demek? Mucizevi anlamda iyi ve hayırlı olması. Güzel. Yani tutkuyla istediğiniz şeylere sahip olmak. Bakın dünyanızın dönmesi, başınızın dönmesi ve mutluluk haberi aslında. <laughs> Buradaki değer kapısı bu demek. Uzun zamandır tıkalı olanlar müjde, işte bir şekilde ne oluyor? Hop alıyorsunuz ve istediğiniz dileğinizin kapısından geçiyorsunuz, niyet kapısından. Bismillah. Dördüncü çakra baş melek Rafael kişinin şifa ve sevgi aldığını gösterir. Seni seviyorum mesajı. Bu yüzden çakralar içinde mesajları var ya duygusal anlamda. Seni seviyorum mesajı var. Burada da birinci çakra baş melek Mikail ile güvenilir bir şey yapacağını kişinin. Mesela bilhassa da birinci çakra ne ile alakalı? Hani bizim dünyadaki köklenmemiz, dünya yolculuğumuz, fiziksel, somut. Yani bir adım gözüküyor burada somutlaştırmak adına. Kişi sevgi dünyasında hapis olmuş değil, sizin sevginizle özgür gözüküyor. Dünyada daha sağlıklı hissediyor demek ki. Ve bir de üzerine de beklediğiniz haber geliyor diyebilirim. Birinci çakra, ben zamanımı doldurmuşum ama iki kelimeyle tamamlayayım. Birinci çakra baş melek Mikail bize der ki güven. Güven perspektifini bozma. İnandığın yolda yürüdüğün zaman da belli ki sonraki kart değer kapısı olduğu için güvenli bir şekilde ihtiyacınız olan koşullarda sağlanıyor. Yolda size ihtiyacınız olan rehberlik sağdan soldan bir şekilde yardımlar da bulacaksınız. Sonraki adımları atmaya güç. Veya kişi dünyada çok böyle tutku veya beğeni, son derece güvenilir de hani sahiplenme arzusu olan bir ruh hali veya adım duygusallık içerisinde. Şifaya ihtiyacı olabilir, zaten söylemiştim. Bu yüzden işlem tavsiye etmiştim. Dördüncü çakra baş melek Rafael. Burada kişinin şu anda aşkla ilgili şifa aldığında haber veriyor ama sizi düşündüğünü özellikle söyler. Burası koşulsuz sevginin adresi olduğu için koşulsuz sevginin çakrası. Otomatikman kalp bağlantısı var. Kalp gözü veya açık bir insan olabilir. Sizinle şifa veya enerji yoluyla içinden geçenleri paylaşıyor. Niyet yaptığı kesin. Ve bence ruhsal kontratlarınıza da birazcık burada ışık tutuyor. Ve bu insanın sizi dilediğini görüyoruz. Fakat ikinizin arasında ne olacak derseniz şifa olacak. Bilhassa ve sizi sevdiği, sevgi çakrasını gösterdiği için ortada ve sahiplenme arzusu. Bu da biraz dünya ile alakalı olduğu için bana güvenilirlik konusunda adım atacağının veya adım mesajı varsa mesajlara güvenin. Mikail, baş melek Mikail olduğu için biraz da bunun cevabını veriyor. Güvenilir bir şeyler olacak.
Ve sonra da değer kapısı geldiği için açılan kapı, bakın kısmet kapısı veya aşk kapısı değil, değer kapısı, istediklerinizi size vermeye yönelik somut, fiziksel, al bu olsun hadi der gibi çok kolay olacağını. Çünkü niye? Bolluk bereket olduğunda hani kolaylığa biz bolluk bereket diyoruz, değil mi? O yüzden değer kapısı, kıymet verme duygusundan mı dönecek ama bir şekilde belki ruhsal kontratlarınızda buradaki değer kapısı güzel gelişmeleri, atılan adımları, istediğiniz, çok istediğiniz bir şeyi almanızı haber veriyor. İnşallah sevgiyle aldık, kabul ettik. Bireysel olarak tarot yorumu, bireysel olarak tarot yorumu, işlem ve şifa seansı almak isteyenler için 0505 078 93 41 WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Ben Aslıhan Clair Tan, spiritüel danışman ve medyum. Bir sonraki videomuzda inşallah görüşürüz. Sevgiler.